Evet tabii tanırım kendisini. Ben e, kendilerine hocam diye hitap ederim. O da bana Erdalcığım der. Severiz birbirimizi. E, yani saygıda kusur etmem. Hatta birkaç gece misafir etmişliğimiz dahi vardır kendilerine.
Ee, peki hiç geceleri rüyanıza girip size akıl verdiği oldu mu?
Ah, şimdi küçük hanım, Erdal Bakkal akıl almaz, akıl verir.
Yuh ama ya Erdal abi, yuh ama artık. Artık egolar tavan yani. Yuh be.
İsmail, sen ne dikilip duruyorsun oğlum başımızda böyle? Ha? Senin işin gücün yok mu ya?
Yok.
İyi o zaman. Aç bir gazete şuradan, iş bul kendine. Allah Allah. Pardon hanımefendi, pardon. İşte ee, tabii yani akıl ben mümkün değil ama hocam daha çok Mecnun'a akıl verir. Zaten evet Mecnun'a.
Mecnun'a.
E, yani zaten Mecnun Leyla ile tanıştıktan sonra bir garip olmuştu kendisi.
Hı hı.
Aksakallı hocam, siz benim söylediklerimi not mu alıyorsunuz?
Evet.
Bunları bir yerde kullanmayacaksınız umarım.
<laughs> Yok canım, ben bunları kendim için not alıyorum.
Peki, anlıyorum. Yani yanlış anlaşılmasını istemem. Sonuçta söylediklerim yanlış anlaşılabilir. Siz belki yanlış lanse edebilirsiniz, e, yansıtabilirsiniz. O açıdan ben röportaj dahi vermiyorum kimseye.
Sizinle röportaj yapmak isteyenler mi oluyor?
Haliyle Erdal Bakkal olmak kolay değil tabii ki.
Peki e, ailenizden konuşabileceğim başka biri var mı?
Ee, evet, e, aslında eşim Nurten var ama o da burada değil şu an.
Erdal abi, Nurten abla nerede acaba?
Sana ne İsmail? Hı? Sana ne? Neredeyse nerede? Oradaysa orada. Kime ne? Şurada iki kelime konuşturmadın hanımefendiyle. İşine bakar mısın? Affedersiniz. Ee, bir de e, eşimin e, yeğeni var. Ama onunla da anlaşamazsınız ki şimdi hiç dediğini anlayamazsınız onu. Alt yazılı.
Alt yazılı mı? E neyse, e, o zaman ben biraz İsmail Bey'le konuşayım.
İsmail Bey mi?
Hı hı.
O ne söyleyecek ya? Ben söyleyecek her şeyi söyledim zaten. O ne ekleyebilir ki ya? Hem be, bey mi? <laughs> Bey mi dedin İsmail Bey?
Ama yani onun konuyla ilgili farklı bir bakış açısı olabilir. Bana farklı şeyler söyleyebilir.
Yani nere?
Maybe.
Bey dedin? Bey mi mi? Bey.
Baby.
Bey mi?
Baby. Ha baby.
Bey, bey mi? Bey. Aman! Bey mi? Bu bey mi? Allah Allah! Ya ben her şeyi eklediğimi, her açıdan size bilgi verdiğimi düşünüyorum. Yani İsmail ne ekleyebilir? Ayrıca o bey de değildir ya. İsmail'dir. Bildiğimiz İsmail. Yani bütün açılardan ben sizi aydınlattığımı düşünüyorum.
Peki tamam, madem İsmail Bey'le konuşmama izin vermiyorsunuz, o zaman ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim.
Ama verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. Çok yardımcı oldunuz gerçekten.
Erdal Bakkal her zaman hizmetinizde. Beklerim.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler efendim. Bekleriz. Ne oldu oğlum? Ne bakıyorsun öyle?
Pis bıyıklı. Pislik. Pis bıyıklı pis.